Ve o acı dolu günler içerisinde Hazreti Hatice annemiz de vefat etti. Peygamberimizin göz bebeği, hanımlarının en çok kıskandığı eşi Hazreti Ayşe annemiz diyor ki hiçbir kadını kıskanmadım Hatice kadar. Hiçbir kadını Hatice'yi kıskandığım kadar kıskanmadım. Çünkü Efendimizin ona verdiği gönül kadar hiçbir eşine vermedi Efendimiz. Fedakar kadın. Bugün din düşmanları, peygamber düşmanları, ya kafirleri anlıyorum da benim topraklarımda, Müslüman topraklarında yaşayıp da kendinin Müslüman olduğunu söyleyen, hatta ve hatta din adamı olduğunu söyleyen insanların peygamberimizin evliliklerini konuşmasına hayret ediyorum ben. Kafirler bizi buradan vurmaya çalışıyor. Bu biliyorsunuz bir dergi var Fransa'da Efendimizin, haşa huzurdan. Kafir ya, kafir yani çok garibime gitmiyor benim. Onun karikatürcü şey yapması, alay etmesi, düşmanlık etmesi. Kafir adam. Adam görevini yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Biz ne yapıyoruz? Uyuyoruz biz. Uyuyoruz. Bir tepkimiz var mı? Bir şeyimiz var mı? E işte hemen kağıtlar çarşaf çarşaf internette. Bunları protesto edin. Kullanmayın bunları, bu markaları. Bir hafta. Bir hafta sonra herkes gene aynı. Tas aynı hamam. Ruh yok. Duygu yok. Derdimiz yok. Peygamber Aleyhisselam'ın evliliklerinin hiçbiri keyfe keder, kadın, yatak odası, şehvet bu duygularla olmadı. yirmi beş yaşında delikanlı. Çok büyük bir soydan geliyor. Çok yakışıklı. Sen yakışıklılık nedir? Peygamberi Aleyhisselam'ı görünce anlayacaksın. Şimdi bugün üç beş tane mankenin adı anılıyor. Yani böyle görünce onu herkes şaşırıyor. Çok yakışıklı, tamam yakışıklı. Ama yakışıklılık ne demek? Peygamber Aleyhisselam'ı görünce anlayacaksın. Yusuf Aleyhisselam. Biliyorsunuz değil mi Yusuf Aleyhisselam'ı? Peygamber. O televizyonda seyrettiğiniz gibi değil. Böyle bakmayın, onlar bozuk filmler. O kadar güzel ki Yusuf Aleyhisselam. O kadar güzel ki, yakışıklı ki. Karadenizliler öyle der, erkeğe güzel denmez der. <laughs> Yakışıklı diyeyim hadi. O kadar yakışıklı ki Züleyha annemiz aşık oluyor. Hatta bir teşebbüste bulunuyor. Ayet bunlar. Zindana atılıyor yedi yıl. Züleyha annemiz diyor ki, ayet anlatıyorum ha. Hikaye gibi dinliyorum ama ben ayet anlatıyorum. Böyle hikayeleştiriyorum size. Züleyha annemiz diyor ki beni kınamayın diyor. Beni kınamayın. Benim yaptığım bu hatadan dolayı beni kınamayın. Şimdi oturun diyor.
O dönemin bakanlarının, zenginlerinin hanımlarına sofra kuruyor. Ayet var. Herkesin eline bir bıçak veriyor. Yani ikram ediliyor bir elma ya da bir portakal, neyse bir meyve veriliyor. Bunu söylemiyor ama kadınlara, misafir kadınlara. Herkesin eline o meyveyle bıçağı veriyor ve diyor ki kölesine, hadi diyor Yusuf girsin içeri. Yusuf Aleyhisselam içeri girince kadınlar Hazreti Yusuf'a bakmaktan hepsi ellerini kesiyor. Hepsi, hepsi. O kadar yakışıklı. Ama diyor ki alimler, Peygamber Aleyhisselam çok daha yakışıklı. Yakışıklılığı öyle göreceksin. Öyle bir delikanlı Peygamber Aleyhisselam. İffet timsali, namus timsali, ne istersen bütün özellikler onda. Mekke'nin bütün büyükleri kızlarını ona vermek için sırada. Ama o gidip kendinden onlarca yaş büyük, üç çocuklu, dört çocuklu Hazreti Hatice annemizi alıyor. Neden? Derdi çünkü senin benim gibi şehvet değil, nefsi değil. Ve en büyük fedakarlığı ona Hazreti Hatice annemiz yapıyor. Ve bundan sonraki bütün evlilikleri Peygamberimizin sadece Hazreti Ayşe annemiz bekar. Ondan sonraki bütün hanımları hep evlenmiş, ayrılmış, kocası vefat etmiş, çoluklu çocuklu annelerimiz. Hep böyle olmuş. Çünkü hep siyasi bir amaç için evlenilmiş. Yani bir kabilenin kızı alınmış, bir kabileden verilmiş falan. Kabileler arası barış olsun, savaşlar dursun. Çünkü enişte oluyorsun bir aileye. Dolayısıyla toplu Müslüman olunuyor. Peygamberimizin derdi buydu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bizi şefaatine nail etsin.